Selam. Bugün nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz bugün? Holambra. O kapı kapanmadı sanki, bir kontrol et. Bugün Campinas'ın biraz daha ilerisinde Holambra adında bir şehre gidiyoruz. Daha öncesinde gitmiştik. O zaman Başak hamileydi. Zaten gittikten 10 gün sonra falan da Mateo doğdu. Holambra'dan herkese selamlar.
Selam.
Çok etkileyici bir sahne olmadı ama. <laughs> Dümdüz değirmen işte yani <laughs> şey yok. Burası yine Sao Paulo eyaletine bağlı. Campinas'tan böyle bir yarım saat falan uzaklıkta bir yer. Daha öncesinde de gelmiştik dediğimiz gibi ama bu sefer çocuğumuzla gelelim istedik böyle beraber.
Evet, çocuğumuz da görsün istedik.
O da görsün. Böyle internette şey diyor işte hani böyle bir Amsterdam havası var falan. Ne kadar evet var diyebilirim pek diyemem yani ama onlar kendilerini öyle inandırmış. <laughs> Öyle olsun, var diyelim biz de, ne olacak?
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Holambra'dayız bugün. Sahte Amsterdam. <laughs> Daha önce hamileyken gelmiştim.
Onlar kendilerini öyle inandırmış. Sahte deme insanlara.
Bence öyle. Daha önce Amsterdam'da bulunmadım ama öyle olduğunu düşünüyoruz.
Biraz gel bari arkasında alalım.
Gözüküyor mu diye baktım da arkadan. Şurası bir değirmenimiz. Bugün size buranın çekimlerini yapacağız.
Çok da bir şey yok.
Genel olarak burası güzel. İleriye doğru müstakil evler var. Ama daha turistik olduğu için önleri kapalı, kendi bahçeleri. Şimdi giderken gösteririz.
Kondominyum gibi. Şöyle şöyle arkadan.
Evet, birazcık daha kondominyo gibi kendi içlerinde böyle sitevari yapmışlar. Burası Sao Paulo'dan 2 saat. Bizim bulunduğumuz yerden Jundiaí'den de 1 saat falan sürüyor ortalama. Rahat gelinebiliyor bence ama arabası olanlar daha rahat gelebilir tabii ki de. Diğer türlü nasıl gelinebilir bilmiyoruz. Yani yüksek ihtimal gelinmez.
Genel olarak böyle girişinde bir değirmen var. İlerilere doğru müstakil evler ve daha kafelere doğru ilerliyoruz. Bir önceki gelişimizde dondurma yedik burada ve inanılmaz kötüydü. Benim ısrarımla yemiştik. Bir önceki gelişimizde yine şu ileriye doğru kermesler falan var. İnsanlar böyle arabalar falan koymuşlar. Buralarda normal şey yapısı gibi miydi? Hani böyle
Normal mimari yapmaya çalıştı. Oraya çıkabiliyorsun da oraya çıktığında ne yapacaksın?
üstlere böyle köprü gibi bir yer var işte. Çıkıyorsun. İnsanlar şey yapıyor hani çıkıp fotoğraf falan çekiliyorlar. Ama onların arkası yok yani. Altları var sadece.
Fotoğraf çekilecek misin yoksa dönüşte mi çekilelim?
Dönüşte çekiliriz ya. Dükkan gibi yapmışlar altlarını.
O zaman yürüyelim ileriye doğru o zaman.
Aynen öyle.
Bir de arabayı çıkartmayalım.
Yo, bence yürürüz zaten diye düşündüm ben. Şunların güzelliğine bak. Ben şey konuşuyorum ya böyle. İnsanlar bakıyor yani hani.
İnsanlar sana evet, elinde mikrofonla konuşuyorsun çünkü.
Heh. <laughs> Çok komik geldi bana hayatımda ilk defa. Merhabalar Fuat Bey. Burayı beğendiniz mi?
Yani güzel gibi. Daha güzel yerlerde gördük Brezilya'da ama görürüz de.
Görürüz de diye düşünüyorum ben.
Burası biraz daha böyle şey, eve yakın. Daha öncesinde gelip gördüğümüz bir yer diye aslında. Hani burayı tercih ettik tekrardan. Güzel bir yer ya. Öyle bir problemi olan bir yer değil gibi gözüküyor. Yani bir önceki geldiğimizde inanılmaz sinek vardı. Böyle sivrisinek gibi de değil.
Küçük sinekler.
Küçük böyle mide bulandırıcı sinekler olur ya, onlardan vardı.
Bak mesela buraları gösterebilirsin.
Ama bu sefer yok gibi. Başak'ın söylediği müstakil evler buralar.
Ben bayılıyorum bu evlere.
Böyle evleri çok seviyor Başak.
Temiz ve
Yani eski koloni evleri gibi.
<laughs> mesela bak bu ev boşalmış, doluydu bir önceki geldiğimizde.
Hayır, o ileride.
Yanlış hatırlamıyorsam.
İlerleydi diye hatırlıyorum. Yani zaten burada böyle araba klasmanı falan da değişiyor biraz. İşte BMW'ler, Mercedes'ler, Porsche'lara falan geçiyoruz.
Yani durumu daha iyi insanlar var. Öyle söyleyebiliriz açıkçası.
Ya burada gezmek bile bence biraz sınıfsal ya.
Evet.
Yani bilmiyorum ama
İşte araba olmayınca gidemiyorsun zaten bence. Yani hani herhangi bir yere. Mesela buraya otobüsle gelinebiliyor mu biz onu bilmiyoruz mesela ama
geliniyor ya, şey park yerinde omnibus yazan yerler vardı.
o zaman yani var mesela.
Bir önceki geldiğinizde de tur otobüsleri vardı falan.
Ha, tur yapılıyor olabilir burası.
Turla geliniyor olabilir aynen.
Daha turistik bir yer olduğu için.
Yüksek ihtimalle de öyle zaten. Turla geliniyor. Evet, anlat.
Ne anlatmamı istersin?
Brezilya'ya nasıl geldin?
Brezilya'ya nasıl geldim?
Evet.
Karar vermemiz zor oldu.
Gerçi yok. Brezilya'ya nasıl geldiğinden de ziyade Brezilya'ya neden geldin? Ya niye Brezilya senin için? Niye böyle bir şey oldu yani? Niye işte Arjantin değil mesela?
Benim için niye oldu?
Ya senin için dediğim zaten kararları ortak aldığımız için.
Yani şöyle, Brezilya biraz da Amerika'nın çakması diyebiliriz. Yani daha parasal anlamda daha düşük bir yer. Ama onların çakması gibi bir yer yani. Ülke kocaman bir ülke. Çok fazla gezilecek yer var. Çok fazla yapabileceğin şey var.
Evet oğlum konuş. Yani Holambra küçük bir yer. Gezip oturup takılıp dinlenmelik bir yer. Hani buraya böyle daha çok yolun düşerse veya çok merak ediyorsan gelmelisin. Hani kalkayım da Holambra'ya gideyim diye.
Yani gezmek isteyenler gezer.
Evet.
Yani yoksa ben kalkıp Holambra'yı bulamazdım.
Ya mesela biz şimdi buradan dönüşte bir Campinas'ta dururuz mesela, örnek veriyorum.
Yani kahve içmek. Kahve, yani Campinas birazcık daha şehir olduğu için burası böyle kasaba gibi süslemişler ve turistik alan yapmışlar yani para kazanılması.
Aynen. Evet. Ya şey değil yani. Rio de Janeiro'dan kalkayım da Holambra'ya geleyim bence olmaz, denmez.
Denmez işte, diyorum ya, yolunun üstünde gezmelik bir yer yani, hani turistik bir alan yapmışlar. İşte çocuğunu getir ya da işte bir kahve içmeye gel. Zaten çok bir alanı yok, böyle bir cadde gibi düşünün. Öyle o caddede böyle bu tarafa doğru geliyorsun, o tarafa doğru gidiyorsun. Bitiyor zaten.
Yani aynen öyle. O yüzden ya bu çevredeyseniz buraya merak ediyorsan gelinebilir.
Ama güzel, atmosferi güzel insan.
Yani bir saat mesafede, ya bir saatte biz İstanbul'da Çekmeköy'den Gazi Osman Paşa'ya gidiyorduk. Burada böyle her şeyin içine çiçek koyuyorlar.
Yani
Baktık ona da buranın çiçeği de meşhurmuş.
hatta bak şu ileride bisikletlerin üstündeki çiçekler, fotoğraf falan çekiliyorlar orada. Adam zaten hazırlamış bütün şeyleri falan, şapkaları falan. Fotoğraf çekiyor.
<laughs> Rio'da da vardı ya, her gün değişiyordu kumun üstündeki. Onun gibi.
Ama buranın çiçeği ünlü belli ki. Çünkü burada sera falan da var.
Çiçeği miçeği ünlüdür işte. Çiçeği ve şemsiyesi ünlü. <laughs> Ama güzel yer, gezip görülebilecek bir yer, keyifli bir yer.
Tatlı fotoğraf çekilebilir.
Tatlı, aynen. Fotoğraf çekeceksin.
Aha bak, kapibarayla fotoğraf çekiliyorlar mesela.
Ha, mesela. Kilise saati. Şu dondurmacı şurada bak. Şurası dediğimiz. Evet, yani Holambra küçük bir yer. Bu kadar işte. Gösterdiğimiz kadar. Ama işte buraya gelmek, öyle bir gezmek, turlamak keyifli oluyor. Sakin de bir yer. Bir şeyler yiyip içmek, takılmak falan. İki de fotoğraf çekildim mi tamam işte yani bitti gitti. Evet, burada bir yürüyen kapibara var.
Biraz zayıf bir kapibara ama.
<laughs> Diklemesine <laughs> uzun bir kapibara.
Ay, bizim gördüğümüz kapibara bayağı büyüktü çünkü ormandaki.
O kapibara biraz şeydi yani, hayatımızda ilk defa kapibara gördüğümüz için o yüzden garip gelmiş olabilir bu arada.
Çok çok garipti ama gerçekten çok büyüktü. Büyük bir fare gibiydi yani.
Evet. Bir de her an böyle koşacak gibi bir havası vardı ama yüksek ihtimal koşamıyor onlar.
Ve hızlı kayboluyor bu arada. Koşamıyor ama hızlı kayboluyor yani hani biz fotoğrafını falan çekmeye çalışmıştık hatırlıyorum. Çekememiştik yani hani bir bakıyoruz orada bir bakıyoruz diğer tarafta. Belki de çoklardı, biz karıştırmış olabiliriz.
Olabilir. Ama ilk gördüğümüz zaman kaçmıştık parkta, hatırlıyorum. Bu ne lan falan deyip böyle. Ama çok tatlı ve sevimli bir tipleri var. Şimdi Holambra'dan ayrılacağız. Tekrardan değirmenin oraya doğru bir geçeriz. Orada tekrardan bir fotoğraf çekilip sonra yola çıkacağız. Bir Campinas'a gideriz diye düşündük. Campinas'a uğrar mıyız? Yoksa Jundiaí'ye mi gidelim direkt?
Kahve içebiliriz. Tamam, ruh halimize bağlı ne kadar ne ister.
O zaman Campinas'ta sen mekan bulacaksın. Ben bulamam.
Bulurum.
Tamam. O bir kere gitmiştik hatta. Belki orası da olabilir.
Küçük yani.
Yok, tuzlu
Ha.
brownie yemiştik.
Evet, güzeldi orası.
Adını hatırlamıyorum.
Tuzlu brownie değil, cheesecake.
Oy. Yani sen bilirsin.
Orası güzeldi. Abigail kafe.
Ha, öyle bir şey işte. Şimdi oraya gideceğiz. Yani gideriz herhalde, bilmiyorum. Tamamen ruh halimize de bağlı. Bir bakmışsın videoyu kapatmışız. Evde editliyorum. <laughs> O da bir ihtimal.
Olabilir.
Ama yüksek ihtimal gideriz. Çünkü bugün cumartesi. Haftanın yorgunluğunu atmak için biraz daha gezmeye ve dışarı çıkmaya karar verdik. Brezilyalılar da öyle yapıyor zaten. Haftanın 5 günü kimse dışarıda yok.
Yani tabii bu genç nüfus haricinde olan bir şey. Hani gençler her zaman dışarıda, her zaman sokakta ama bir Türkiye gibi de şey de değil buradaki.
Aktif değiller.
Aynen yani Türkiye'de günün hangi günü, hangi saati, hangi kafeye gidersen git tıklım tıklımdır, doludur. Ama burada öyle bir şey yok. Burada genelde cuma günleri, cumartesi günleri falan ve evde partiliyorlar.
Cuma günleri.
Bir de şey var burada. Yani bu Holambra'da çok denk geldim. Elinde kamera varsa insanlar sana bayağı detaylı bakıyor. Adam hala bana bakıyor arkada. Yani izliyorlar seni, ne yapıyor bu falan diye.
Hoşlarına gidiyorlar bence birazcık da ülkeyi çektiğin için, tanıttığın için.
Ne bileyim ben ya. Ya da hacı bu mu yani dert? Hani mikrofon gibi görüyor hani ona mı bakmaya çalışıyor onu da anlamadım ama bu dördüncü, beşinci falan oldu, bir tık da rahatsız edici ama. <laughs> Bir de ben zaten kameraya işte konuşmaya falan çok zor alıştım.
Hala geriliyor mesela.
Hala geriliyorum işte dün Carrefour'a gittik, orada çekim yapalım dedik de yok yani inanılmaz geriliyorum. Bizim burada şimdi 6. ayımız olacak diyor. 6. ay mı oluyor? 5. ay mı oluyor? Kaç?
6.
6. ayımız olacak. Ya burada birçok şeyi tabii ki de dolu dolu yaşamadık. Öyle bir imkanımız olmadı. Çünkü işte Başak hamileydi, çocuk doğdu, tekrar Türkiye'ye gittik vesaire falan, alışma süreci oldu.
Alışma sürecimiz oldu ya. Tam alıştık dedik, geri döndük.
Evet, tam alıştık dedik, geri döndük. Ondan sonra dil entegrasyonunda sorunlar yaşadık vesaire falan. O yüzden hani belki gelip böyle 2 ayda abi ben Brezilyalı gibi takılabiliyorum artık diyen oluyordur illaki ama biz öyle değiliz.
Zor ya.
Öyle olamıyoruz yani. Olamadık daha doğrusu. Entegre olmamız biraz sorun oldu. Hem yemeğinden, mutfağından, hem işte çevresinden, insanından. Var mı söylemek istediğin başka bir şey?
Burası çok güzel. Ama sakin yani, hani aa geleyim de böyle bir sürü şey göreyimlik bir yerde. Gelip bir kahve içebilirsin ya da işte bir yemek yersin. Sonra gezersin, geri dönersin. Dediğim gibi sadece bir caddeden oluşuyor. Sakin ama turistik bir alan yapmışlar. Küçük bir alanı turistik bir alana çevirmişler. Türkiye'de de yapıyorlar ya hani böyle çok gidilmeyen, görülmeyen yerleri hani insanlar gitsin görsün diye. Aynı o şekilde.
Evet. Holambra'nın sonuna geldik.
Son görüşlerini alalım.
Kısa ve güzel bir yer gezmek için. Gelin. Çıkın çıkın gelin.
Bence gerek yok ya. Bu çevrede oturuyorsanız gelin işte bakarsınız.
Niye kimse gelmiyor o zaman?
Ben bir kere geldim. O zaman Başak hamileydi. Şimdi de oğlumla gelmek istedim. Çünkü burada çekildiği, hamileyken çekildiği pozların aynısını bu sefer oğlumla versin istedim. Bu yüzden geldim. Yoksa Google Maps'ten de gezilebilecek bir yer. <laughs>
Sen yine hani gelip gezip ondan sonra kötülüyorsun gittiğimiz yeri. Yedik, içtik, kalktık, tam dönüyoruz. Bence gelinmez.
Yani Jundiaí'de de yiyip içebilirdik.
<laughs> Aynen, evde de yiyebilirdik.
<laughs>